Köy sessizdi. İki eski tezgah meydanda kurulmuştu. Birinde iksirler vardı, diğerinde nadir eşyalar. Güneş gökyüzündeydi, her şey normal görünüyordu. İki köylü ağır adımlarla tezgahlarına yürüdü. Gündüzleri bu işi yapıyorlardı. Satış yapıyor, sıradan insanlar gibi davranıyorlardı. Ama gece her şey değişiyordu. Tezgahların başından sessizce ayrıldılar. Aynı evde buluşmak üzere yola çıktılar. Köyün sıradan evlerinden biriydi bu. Dışarıdan bakınca hiçbir farkı yoktu. Ama içeri girdiklerinde gerçek yüzleri ortaya çıkıyordu. Kısa bir sessizlikten sonra evin içinde konuşmaya başladılar. Gündüz tezgahın arkasında sustukları her şey şimdi kelimelere dökülüyordu. Bu gece bir borç meselesi çözülecekti. Sonra tahta merdivenlere yöneldiler. Yavaşça aşağıya indiler. Alt katta gizli bir bölme vardı ve burası onların gerçek dünyasıydı. Duvarları altın ve elmaslarla çevriliydi. Köy halkının asla görmediği bir servet. Silahlarını aldılar. Hiçbir şey söylemeden evden çıktılar. Hedef belliydi. Borcunu ödemeyen biri. Eve sessizce girdiler. Adam hala borcunu getirmemişti. Son bir kez bakıştılar ve sonra tetik çekildi. İkili sessizce eve döndü. Üst kata çıktılar. Yataklarına uzanıp sanki hiçbir şey olmamış gibi uyudular. Ama bu gece farklıydı. Her zaman onlar ava çıkarken bu kez av haline gelmişlerdi. Gece ilerlerken odanın içine bir gölge girdi. Yavaş adımlarla yaklaştı. Rengi koyu kırmızıydı. Yüzünde donuk ama korkutucu bir gülümseme vardı. İnsan gibi görünmüyordu. O geceden sonra o ev bir daha hiç aynı olmadı.
Ah, başım çok ağrıyor. Burası neresi böyle? Nereye geldim ben? Önümde bir kapı var aslında. Uğur abi. Allah Allah.
Altu. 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 Neredesin?
Bir ses geliyor sağdan. Uğur abi. Ah.
Altu buradayım, gel. Gel. Gel buradayım Altu. Altu burası neresi?
Hiçbir fikrim yok. Ben uyandığımda sadece yatak vardı.
Bura, e,
Bir de burada bir tane kapı var.
birbirimize ulaşmamız lazım. Aynı şekilde burada da bir yatak, kapı ve bir tabela var. Kapı şifre istiyor.
Tabela mı? Bakayım, bende de vardır belki.
Bak bakayım bir. Benim tabelada
Burası ne kadar garip bir yer. Ah. Tabela, tabelayı buldum. İ- bende iki yazıyor.
benim tabelada bir yazıyor.
Bir mi yazıyor?
İki mi yazıyor?
Bun- Bunlar ne ki böyle?
Bende bir. Sen sen e, ben kapı on iki deneyelim. on iki veya yirmi bir deneyelim.
Şifreli mi bu kapılar?
on iki. Şifreli. yirmi bir. Bunlar açmadı. O zaman ben bir deniyorum. Olmadı.
Benimki de olmadı.
iki deneyeceğim. iki oldu. bir dene.
Bir mi? Tamam. Ha tamam, açıldı kapı.
Uğur abi. Sesim duyulmuyor maalesef. Kameralar da ne böyle sürekli bizi, bizi çekiyorlar.
Altuğ.
Deneyde gibi. Ah burada. Hah.
Altuğ sonunda geldin Altuğ. Buraya çıktık ama buradan nereye? Yukarıya merdiven var. Sanırım yine bizi ayıracaklar Altuğ.
Başka bir yol yok gibi gözüküyor maalesef. Çıkmak zorundayız.
Bence de yok. Bence de.
Hadi çıkalım o zaman.
Ben bir çıkayım önden.
Tamam.
Aha burada cam var. Şuradan sesleneyim. Altuğ!
Efendim geliyorum.
Altuğ!
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel gel. Sesin çok kısık geliyor.
Geldim. Efendim.
Altuğ. Ne, bir ileride ne görüyorsun? Benim burada bir ışıklar ve exit tabelası var. Çıkış tabelası.
Işık ve exit var bende de sadece. Sanırım buraya gitmemiz gerekiyor ama ayrılmamız gerekecek.
O zaman ikimiz e, bayağı bir uzun ayrılık gibi görünüyor. Altuğ gittin galiba.
Bakın o zaman herhangi bir şey olursa direkt olarak buraya koşalım, tamam mı?
Heh. Tamamdır. Herhangi bir aksilikte buraya koşacağız.
Tamam, tamam.
Resim mi lan bu? Ne? Sen nesin? Nesin sen? Hayır hayır hayır. Hayır. O ne? Geliyor. Geliyor. Geliyor lan. Geliyor. <laughs> Buradan koşuyor. Altı imdat. Buraya girmiyor. Ay. Galiba buradan altı. Aa, altı.
Ne oldu?
Altı. Dışarıda canavar var.
Benim.
Ca- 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 canavar var dışarıda. Kardeşim.
İyi misin?
Ee, e, e.
Bir şeyin var mı?
Burada senin geldiğin yerde ne vardı? Bir şey yok değil mi orada?
Yo, benim peşimde hiçbir şey yoktu. Ben direkt olarak buraya geldim.
Ha, t- tamam o zaman. Ee, gemi var. Gemiye binelim. Gemiyle gidelim.
Tamam, atla bakalım.
Gel gel gidelim beraber.
Geldim.
Gemiyle. Altuğ bu arada sen niye biraz e, donuk konuşuyorsun? Heyecanına
Yo, bir şeyim yok. Sadece olaylara şaşırdım birazcık.
heyecan heyecanına sanki bir şey olmuş gibi.
Yo, her şey istediğim şekilde ilerliyor.
Sıkıntı sana sana güveniyorum.
Tamam.
Boş bir oda burası. Altuğ burası. A, Altuğ.
O zaman ben gidiyorum Uğur abi. Ah, buraya da bir resim yapmışlar galiba. Yazı gibi duruyor. Nasıl? Ah, yazı değilmiş bu. Yazı değilmiş. Geliyor hala peşimden. Run fast yazıyor. Bakayım. Hala geliyor. Muhtemelen Uğur abinin peşinde de böyle bir şey var. Acil kaçmam lazım. Hah, burada sandal var en azından. Ah, geçemiyor galiba kapıdan. Oh, çok güzel.
Altuğ.
Ah. Efendim? Aa Uğur abi. İyi misin?
Altuğ.
Beni yaratık kovaladı.
Kardeşim. Burada bir şey yoktu.
Sende bir şey yok muydu? Oh.
Bende bir şey yoktu.
İyi bari, tamam. Bak burada sandal var galiba, buradan gitmemiz gerekiyor gibi. Zaten başka bir yön de yok.
O, ola, olabilir.
Tamam.
Hadi gidelim.
Bak. Gidelim birlikte buradan. Umarım artık çıkışa ulaşabiliriz.
Seni kovalayan kovalayan yaratık nasıl bir şeydi Altuğ?
Uzun siyah bir şeydi. Hayatımda ilk kez böyle bir şey gördüm. Hala nasıl gerçek olduğunu düşünüyorum.
Buradan nasıl çıkacağız?
Ah, burada birkaç tane daha sandal var. Birileri mi gelmiş acaba buraya?
Bence bunlar önemli değil. Bence önemli değil.
Ben kapıyı açayım o zaman. Belki içeride başkaları da vardır bizim gibi. Sen burada bekle. Bir şey olursa seslenirsin.
Tamam tamam Altuğ. Altuğ.
Efendim?
İkimiz de sustuk o gece. Ne bağırabildik ne de kaçabildik. Bizi karanlığa çekti. Nereye gittiğimizi bilmiyorduk. Zaman orada işlemiyordu. Hiçbir şey yoktu. Ses yok, ışık yok, umut yok. Sadece fısıltılar vardı. Ve o bizi izliyordu. Bu bir tuzak değildi. Burası onun eviydi. Ve biz sadece sıradaki misafirlerdik. O artık bizim yüzümüzü takıyor. Bizden kalan tek şey bir yankı. Eğer biri o kapıyı açarsa onu ilk karşılayan şey bir gülümseme olacak. Ve o gülümseme tanıdık gelecek. Ama asıl soru şu: o yaratık ilk kez mi bizim yerimize geçti? Yoksa hep oradaydı da biz mi sonradan geldik? Gözümü tekrar açtığımda yalnız değildim. Ve bu kez sıra kimdeydi bilmiyordum.